Hükümet tarafından alınan 6 ay, 6000 kilometre ve liste fiyatının üzerinde araç satışının yapılamayacak kararları, ikinci el araç fiyatlarının hızlı yükselişine set çekti. Galerici Ahmet Yurtlu, Ağustos ayından itibaren fiyatlarda düşüş olduğunu kaydederek bu konuda açıklamalarda bulundu.
Söylem bazında olan kararların icraata dönüşmesi fiyatların oturmasına ve piyasanın kendine dönmesine, o fiyatların oturmasına biraz da geri çekilmesine sebep verdi. Nedir bunlar? İşte 6 ay şartı, 6000 kilometre şartı ve liste fiyatının üzerinde araç satılamayacak şartı. Somut çözümler üretildiği için gerçekten maksadına ulaştı. Nasıl oldu? İşte noterde sayfa açmıyor. 6 ayın, tescilini 6 ayını doldurmamış araçlar artık gittiğiniz zaman sayfa açmıyor ve satış yapamıyorsunuz. Son 2 yıldır da bu gerçekten otomotiv sektörüne dönmüştü. Artık insanlar döviz bürosuna gidip döviz alır gibi gelip bizden araba alıp 3 tane 4 tane araba alıp evlerinin otoparkına koyup bekliyorlardı ve ciddi de karlar elde ediyorlardı ama bunun neticesinde de nihai tüketici, gerçek ihtiyaç sahibi olanlar fiyatların bu şekilde arttığından dolayı araç temin edemiyorlardı. Buradan çıkan netice sonucunda fiyatlar geri geldi. Aşağı yukarı biz Ağustos ayında bir %5 ile aracın durumuna göre %5 ile %10 civarında bir geri geliş oldu. Şu anda da piyasada çok ciddi bir durağanlık var. İnsanlar beklemeye geçtiler. Piyasanın ne tarafa hareket edeceğini görmek istiyorlar.